Çocuklar, yemek hazır.
Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğal, katkısız erik pestili hazırlıyoruz. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için 1,5 kilogram mürdüm eriği kullanıyorum. Erikleri önceden birkaç kez yıkayarak hazırlamıştım. Şimdi de çekirdeklerini çıkarıyorum ve uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra eriklerin üzerine bir çay bardağı su ekliyorum ve ara ara karıştırarak orta ateşte yumuşayana kadar pişiriyorum. Eriklerimiz piştikten sonra blenderdan geçirerek püre haline getiriyorum. Daha sonra ocaktan alıyorum ve ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Ve hemen sonrasında kullanacağım tepsiye bir adet pişirme kağıdı yerleştirip üzerine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip kağıdın her tarafına eşit bir şekilde sürüyorum. Hazırladığım erik püresinden 3 tepsi pestil elde ettim. Diğer tepsileri de aynı şekilde hazırlayıp püreyi tepsilerin içerisine döküyorum ve düzgünce yayıyorum. Son olarak üzerlerine ceviz serpiştirip balkonumun güneş gören bir yerinde 3 gün kurumaya bırakıyorum. İyice kuruduklarından emin olduktan sonra pestilleri yağlı kağıtlardan ayırıp şeritler halinde kesiyorum. Son olarak kestiğim şeritleri rulo şeklinde sararak servise hazırlıyorum. Bu arada sizlere hızlıca küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olmak adına abone olmayı, tarifi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bu küçük hatırlatmanın hemen ardından sizlere katkısız doğal erik pestilimizin güzelliğini yakından göstermek istiyorum. Bana göre içinde rafine şeker ve nişasta olmamasına rağmen çay ya da kahvelerinizin yanına yakışacak yumuşacık, sağlıklı ve inanılmaz lezzetli bir atıştırmalık oldu. Daha önce bu şekilde denemediyseniz umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve seversiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.